Merhaba arkadaşlar. Bugün güveç yapacağım. Ama benim biraz değişik bir güveç olacak. Şöyle biraz kendi uydurduğum bir şey diyebiliriz. Şöyle etlerimizi, kuzu etini şöyle güzelce yıkıyoruz. Ve tencerenin altına diziyoruz. Şöyle tuzunu koyuyoruz. Evet, tuzunu kattıktan sonra şöyle kırmızı pul biber ekleyeceğim arkadaşlar, şu kadar.
Kalpten kalbe bir yol varsa bu aşktır elbet.
Neyse yeter.
Rüzgarın yetti bana, koptu bir kıyamet.
Evet, şimdi bunları böyle özleştiriyorum, karıştırıyorum.
Aç kapını ben geldim, giydim ateşten gömlek.
Siz böyle bunu pişirirken artık başka tuz atmayın. Tadına bakın, ondan sonra tuzunu eklersiniz. Şimdi biz bunları böyle baharatlayıp tuzladık ya etimizi.
Kuş sütüyle beslerim seni,
Şöyle alta.
mis yerine koklarım seni.
Evet.
Kalbimin sarayları senin.
Evet, şimdi artık sebzelerimizi kat kat böyle e, sıralayacağım arkadaşlar.
Sen ağlat ben severim seni. El üstünde tutarım seni.
Ve onun adı da kat güveç olacak.
Dizimde uyuturum seni.
Şimdi arkadaşlar bir sıra biberimizi dizdik. Sırada patlıcan var.
Kalbimin sarayları senin.
Evet, şimdi de bir kat patlıcan koyduk.
Ben seni yaşatırım seni.
Sırada domates var.
Tut kolumdan çek götür beni
Arkadaşlar, evet, e, şimdi domateslerimizi de dizdik, son sıra.
diye içine çek beni.
Şöyle sarımsaklarımızı, birkaç sarımsak böyle araya sıkıştırıyoruz. Salçamızı, bir kaşık salçamızı şöyle yayıyoruz. Ve de sıvı yağımızı gezdiriyoruz. Az bir şey gezdireceğim arkadaşlar. Çünkü zaten etimizin kendi yağı da olduğu için fazla yağlı gelmesin.
Yalnız taştan duvar olmaz, bunu yaz bir yere.
Şöyle şu şekilde.
Sarılıp yatmazsam uyku girmez gözüme.
Gördüğünüz gibi güvecimizi ayarladık. Ben buna kat güveci diyorum. Kendim uydurdum bu ismi.
Dünya gözümde değil, olmuşum sana pervane.
Bildim bileli yapıyorum bu güveci. Belki başka yörelerde de yapanlar vardır. İsmi farklı olabilir. Hem pratik hem de lezzetli bir yemek tavsiye ediyorum.
Kuş sütüyle beslerim seni,
Uğraştırmıyor da.
mis yerine koklarım seni.
Bunu isterseniz üstüne koyup gezmeye gidin. Çok kısık ayarda iki üç saatini alacak zaten.
Kalbimin sarayları senin.
Rahat olabilirsiniz.
Sen ağlat ben severim seni.
Ve şimdi ateşe alıyorum. Evet, kısık ayarda ateşe koydum işte.
El üstünde tutarım seni.
Bunu lütfen tuz eklemeyin. Zaten etine tuz katmıştık.
Dizimde uyuturum seni.
Tadına bakın, sonra ilave gerekiyorsa eklersiniz.
Kalbimin sarayları senin. Ben seni yaşatırım seni ya. Tut kolumdan çek götür.